Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
AZ Alkmaar 2 ve Roda'nın karşılaşmasına bakış açımız genel form durumları ve popülerlik üzerine olacak. Benellig önemli bir rekabete tanık olacağız, özellikle AZ Alkmaar'ın sahasında performansını izlemek ilginç olacak. Özellikle ev sahibinin sunduğu coşkulu futbolu, karşılarında farklı bir rakip bulacakları bu maçta da görmeyi bekliyorum. Roda ise deplasmanda genelde stabil bir futbol sergileyerek puan ya da puanlar çalmayı bilen bir takım. Bu yüzden dirençli bir Roda izleyebiliriz. Ancak, AZ Alkmaar'ın evinde daha baskın bir futbol sergileyip maçı kontrol altına alabileceğini düşünüyorum. Tahmin 2.5 üst oran 1.36.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.